Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla, yeni bir modelle videolarımıza devam ediyoruz. Evet, bu görmüş olduğunuz model kolay mı kolay. Dilediğiniz her yerde kullanabilirsiniz. Ne örmek istiyorsanız. Bebek kıyafetlerinden büyük kıyafetlerine. Evet, bu görmüş olduğunuz modelde bir önceki videoda var. Sadece trabzanla, zincir bile yok. Bu modelde de sadece zincir, trabzan yok. Sadece zincirle yapılan bu modelimiz ip de çok az gidiyor. Ne örmek istiyorsanız sadece zincir çekerek örebileceğiniz iki renkli güzel bir model. Dördün ve katları istediğimiz büyüklükte başlayabiliriz. Ne örmek istiyorsanız battaniyesinden, yeleğinden, şapkasından, atkısından şöyle dördün ve katları zincirle dilediğiniz büyüklükte başlayabilirsiniz. Ben şimdi ilk sıraya dilerseniz böyle tekli trabzan ya da ikili trabzan olarak başlayalım. Her zincire ikili trabzan. Tabi modeli lastik üzerine de uygulayabilirsiniz. Hiç fark etmez. Şöyle ilk sırayı sık iğne veya böyle ikili trabzanlarla başlayalım. Küçük bir model çıkartacağım için. Evet, başa kadar gelelim, devam edelim. Herkesin örebileceği bir model. Son trabzanı da yaparken baştaki ipin ucunu gizleyelim böyle. Bir tane zincir. Sık iğne ile devam ediyoruz. Evet, bir tane sık iğne yapmıştım. 2. Şimdi 7 tane zincir çekelim. 3 tane boş bırakıp dördüncüye sık iğne. Şimdi 7 tane zincir çekelim.
3 tane boş bırakıp bir sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 3 tane boş bırakıyoruz. Bir tane sık iğne. 7 tane zincir, bir sık iğne. 3 tane boş bırakmayı unutmayın. Modelimizin birinci sırası. Gerçi her sırası böyle 7 zincirli. Tekrar 7 zincir çekelim. 3 tane boş bırakıp bir sık iğne ve şu sonlara da 2 veya 3 tane sık iğne olsun. Yeleklerde falan ördüğünüz zaman dikerken yanlarda kolay olur. 7 zincir bir sık iğne olarak bitirdik. Şimdi diğer rengimize geçiyoruz. Yine aynı bu uçtan, diğer ipim diğer uçta. Baştan başlayalım. Sık iğnelerimizi örelim. 3 tane zincir. 3 tane boş bırakmıştık. Bir tane boş bırakıp ikinciye batıyoruz tam ortaya. 7 tane zincir. Bakın şurada 3 tane boş bırakmıştık. Tam ortadakine bir sık iğne. Tekrar 7 zincir. Bir tane boş bırakıp ikinciye sık iğne. Sık iğne yaptığımızın hem sağında hem solunda birer tane boş kalsın. Tam ortasına bir sık iğne. Her seferinde 7 zincir. Sadece başlarda ve sonlarda modelin gelişine göre üçer zincir denk geliyor bazı yerde. Model büyüdükçe anlatmaya çalışacağım. Bir sık iğne, 3 zincir, sondaki sık iğnelerimizi de örüp renk değiştirelim. Her renk değiştirdiğimizde 3 zincirli yerlerde renk değiştirmiş oluyor.
Model uzadıkça daha belli edecektir kendini köşeler. Şimdi döndük, sarı rengimizdeyiz. 3 tane sık iğnemizi yaptık. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane sarı rengimizden. 1, 2, 3, 4, 5. Bu yarımlarda 6'ya tamamlanmış oldu. Her renk değiştirdiğimizde 3 zincirli yerlerde şöyle değişecek bakın. 3 zincir sarıya geçti. Köşelerde geldiğiniz zaman belli edecek model. 3 zincir, 7 zincir olduğunu. 7 zincir, bir sık iğne. Her renk değiştirdiğimizde sarıya sarıyla devam edeceğiz. Beyaza beyazla. 7 tane zincir. Sık iğnelerimizi yine aynı sarı rengin şu boşluğundan batıp zincirine değil, ortalayıp sık iğnemizi örüyoruz aynı rengi. Evet, her seferinde 7 zincir. Unutmayalım. Bir sık iğne. 1, 2, 3 ve sondaki sık iğnelerimizi örüyoruz. 2, 3. Bir zincir bir çekip bırakalım. Evet, şimdi beyaz rengimizle devam edeceğiz. Beyazları da beyaza öreceğiz. Hemen başlayalım. Bir üst sıraya geçirelim ipi. Bir zincir çekip sık iğnelerimizi örelim. Evet, şimdi şu aralardan görünen beyaz zincirlerimize batacağız. 7 tane zincir. Bakın şuradan geçip sık iğnemizi ördük. 7 zincir. Kolay mı kolay. Sadece zincir çekerek örülen modelimiz anlaşılmıştır inşallah. Evet, daha devam edecek videomuz. Uzun uzun anlatmaya çalıştım. Anlaşılsın. Çok daha az ipi gidiyor.
7 zincir, bir sık iğne. Bu kadar kolay. Her rengi de kendi rengine sık iğneleri örerken. Sarının üzerine beyaz değil. Beyaza beyaz, sarıya sarıyla devam ediyoruz. Renk değiştirdik. Bir zincir çektik. Döneceğiz şimdi bakın. Model büyüdükçe kendini daha çok belli edecek. Evet, bir sıra daha sarı devam edelim. Önce sık iğneleri örelim. Bakalım 3 zincir mi, 7 zincir mi? Şimdi burada şuraya batacağız. 2, 3 zincir. Bir sık iğne. Bakın tam ortalıyorum. 7 zincir. Bir sık iğne. Eğer ipiniz biraz ince, tığınız ince ise, 4 milim benim tığım. Tığınız biraz daha ince ise sayı değiştirmenize gerek yok. Ama tığınız kalınsa 7 zincir yerine 5 zincir çekebilirsiniz. Hani kalın iple, kalın tığla örmek isteyenler olursa 5 zincirle devam edebilirsiniz aynı modele. 3 zincir. Şurada var beyazımız. Evet. Şimdi 7 zincir. Zaten model kendini belli edecek. Köşelerde 3 mü 7 mi? Sık iğne yapacağımız yerlerde zincirlerimiz büyük olduğundan kolayca görünüyor bakın. Hiç zorlanmıyoruz. 7 zincir, bir sık iğne. 3 zincir ve sık iğneleri örelim. 3 tane. Renk değiştireceğiz yine.
Evet, model uzadıkça kendini toplayacak. Hani böyle genişledi gibi görmeyin. Şöyle yaptıkça o kendini toplayacak. Daha da güzelleşecek. Evet, şöyle hızlıca birkaç model daha örüp uzatmak istiyorum. 7 zincir. Bir sık iğne. Sarıya sarı. Devam ediyoruz. Evet hanımlar, yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Video devam edecek.
Goes onto here. Goes onto here. Goes onto here.